Elazığ 4,9 büyüklüğünde depremle sallandı. Neyse ki herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı.
Çok kötü bir şekilde hissettik. Biz yurtta kalıyoruz, öğrenciyiz biz. Uyuyorduk. Bir anda bir sallandı. Geçen sene de bu zamanlarda olmuş zaten. Bayağı kötü hissettik, çok kötüydü ya.
Saatler sabah 06.36'yı gösteriyordu. Elazığ 4,9 büyüklüğünde depremle sarsıldı. Merkez üssü Sivrice olan sarsıntı vatandaşları tedirgin etti. İşinin başında olan da vardı, uykusunda depreme yakalanan da.
Sabaha doğru uykudan uyandım. Beşinci katta oturuyordum. Daha önceki depremi de burada yaşadık. Bütün arkadaşlar dışarıya çıktık. Aynı zamanda bütün mahalle de bu korkuyu yaşadı.
Vallahi yataktaydım, kalktım. Deprem çok sallandı. Kanepe sallandı, biz kalktık geldik.
Oturuyorduk. Bir baktım sallantı başladı. Biz dışarı kaçtık. O zamandır bu zamandır hep dışarıda dolaşayım bana. Artık korkuda içeri de giremiyor. Böyle bir sallantı yaptı ki ses verdi. Koşarak kendimizi attık dışarı.
Herkes panikle bulunduğu yerden ayrıldı.
Bayağı bir sarsıldım yani, panikle kendimi dışarıya attım. Ama alıştık yani. Artık depremle kalkıyoruz, depremle oturuyoruz.
Yatıyordum, birden geldi uyandım. Böyle kalktım, su içtim, çay içtim, kendime geldim. Şimdi işe gideceğim.
Deprem oldu, biz de hissettik işte, aşağı indik çocuklarla birlikte. Şu anda sallandı yani. Ev zaten orta hasar olduğu için şu anda biraz psikolojimiz bozuldu yani.
Deprem sonrası rahatlatan açıklama Elazığ Valisi Ömer Toraman'dan geldi. Toraman, herhangi bir olumsuz ihbarın gelmediğini, tarama çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Vatandaşların panik halinde depremden kaçış anları güvenlik kameralarına yansıdı.